أنا رسول ربك.
Yakalandığı rahatsızlığa yenik düşerek yaşamını yitiren İskenderun Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Diyap Atır'ın ablası Nurgüzel Pirinç, sevenlerinin gözyaşları arasında son yolculuğuna uğurlandı.
Kim bana gel diyecek? Ben seni çok özleyeceğim. Ben seni çok özleyeceğim.
Merhume Nurgüzel Pirinç'in cenazesi ilk olarak evinin önüne getirildi. Burada sevenlerinin güçlükle ayakta durduğu cenaze töreninde yakınlarının feryatları yürekleri dağladı.
Ben ne yaparım sensiz nefes alamam.
Sevenlerinin omuzlarına alınan Nurgüzel Pirinç'in naaşı defnedilmek üzere Konacık Mezarlığı'na getirildi. Buradaki cenaze törenine İskenderun Belediye Başkanı Mehmet Dönmez, önceki dönem Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, İskenderun İlçe Emniyet Müdürü Nevzat Güneş, CHP önceki dönem Hatay Milletvekili Suzan Şahin, oda başkanları, basın mensupları ile merhumenin yakınları, sevenleri, dost ve akrabaları katıldı.
أهلا وسهلا بحضرتك بتخلكي بتخيي وقرايبينا وعائلتنا. ميت السنة حبيبي، الله يرحمه ويرحم يديكي.
والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
Nurgüzel Pirinç burada dualar eşliğinde son yolculuğuna uğurlandı. Nurgüzel Pirinç 4 çocuk annesiydi.
والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. قوله تعالى: ربنا آمنا.